Selam gençler. Zihin Haritası özet konu anlatımı serilerime devam ediyorum. Bu videoda fermantasyon ile alakalı sözün özü bilgileri bulacaksınız. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz bu konuyla ilgili öğrenmeniz gerekenleri en kısa yoldan öğrenmiş olacaksınız. Böylece hem birçok kaynak taramaktan kurtulmuş olacak hem de daha fazla zaman harcamadan soru çözümüne başlamış olacaksınız. Videoyu izledikten sonra görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeden fermantasyon ile ilgili zihin haritasını yapmaya başlayalım. Arkadaşlar bundan önceki videolarda ne yapmıştık? Hücresel solunumu üçe ayırmıştık ve dedik ki hücresel solunum, oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermantasyon olmak üzere üçe ayrılır demiştik. O zaman bu video ile ne yapıyoruz? Hücresel solunumu bitiriyoruz arkadaşlar. Gelelim fermantasyon ne demekmiş? Oksijen kullanılmadan sadece glikoliz yolu ile A T P sentezlenmesine fermantasyon denir. Bakın biz ne yaptık burada? Oksijen kullanılmadan dedik. Oksijensiz solunumda da oksijen kullanılmıyordu. Burada da oksijen kullanılmıyor. Ancak ikisinin farkı ne arkadaşlar? Burada E T S görev almazken oksijensiz solunumda E T S görev alıyor arkadaşlar. O zaman ben bu reaksiyonda E T S'ye görev aldırmadan A T P sentezliyorsam o zaman oksijensiz solunuma göre de daha az A T P üretirim diyebilirim arkadaşlar. Oksijensiz ortamda glikoliz yolu ile pürüvat, etil alkol ya da laktik asit gibi organik son ürünler oluşur. Hemen şu yandaki denklemden bakalım. Bu bir fermantasyon denklemi. altı karbonlu glikoz molekülümüz var. iki tane pürüvat molekülüne dönüştürüyoruz bu glikoz molekülünü. Niye iki taneye dönüştürdük? Çünkü pürüvat üç karbonlu. Yani aslında glikozu ikiye ayırdık değil mi? Peki bu reaksiyonun adı neydi? Glikoliz reaksiyonuydu. Bu bütün canlılarda ortaktı değil mi arkadaşlar? Evet, o zaman buraya kadar bütün canlılarda ortak. Ancak buradan sonra kullanılan son üründeki enzimler hangisini atıyorum? Laktat dehidrogenez enzimi kullanıyorsak laktik asit oluşturuyoruz. Alkol dehidrogenez enzimi kullanıyorsak da etil alkol oluşturmuş oluyoruz. Yani pürüvat molekülünden ya laktik asit oluşur ya da etil alkol oluşur. Bu neye göre farklılık gösterir? Biraz sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Fermantasyonda E T S görev almadığı için bu reaksiyonda sadece substrat düzeyinde fosforilasyon ile A T P üretilir. Çünkü E T S gördüğümüz yere ne diyecektik? Oksidatif fosforilasyon diyecektik arkadaşlar. Hani biraz önce dedim ya, kullanılan enzimle alakalı oluşan son ürün diye arkadaşlar. Mesela laktik asit ona göre, etil alkol de yine ona göre oluşuyor demiştik. Solunumun ilk evresi olan glikolizde. Bakın şurası neydi? Şurası glikoliz evresiydi. Kullanılan enzim çeşitleri tüm canlılarda ortak. Niye? Çünkü zaten glikoliz reaksiyonu tüm canlılarda ortak. O yüzden reaksiyonda da kullanılan enzimler ortak olmak zorunda. Yani glikozdan pürüvat oluşturulması olayı bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşiyor. Ancak arkadaşlar bu reaksiyondan sonra, yani şurada olan reaksiyonda Kullanılan enzimler canlının türüne göre farklılaştığından ya etil alkol oluşuyor ya da laktik asit gibi organik son ürünler oluşuyor arkadaşlar. Bakın ne diyorum? Hep organik son ürün. Oksijenli solunumda ve oksijensiz solunumda oluşan maddeler neydi arkadaşlar? En son oluşanlar inorganik maddelerdi. Ancak oksijenli solunumda son elektron alıcısı oksijenken oksijensiz solunumda neydi arkadaşlar? Sülfat, nitrat, demir, karbondioksit gibi inorganik maddelerdi. Oralarda hep inorganik madde varken burada ne var arkadaşlar? Organik son ürün bulunuyor. Günlük hayatımızda tükettiğimiz mesela ekmek, yoğurt, sirke, boza, şalgam, kefir gibi maddelerin yapımında fermantasyon yönteminden yararlanıldığında ekstra genel kültür bilgisi olarak bilelim. Şimdi gelelim biraz daha tepkimesel olarak detaylarına bakalım arkadaşlar. İlk olarak bakacağımız şey etil alkol fermantasyonu olsun. Bakın bu zihin haritası yöntemiyle arkadaşlar fermantasyon ile ilgili bilmeniz gerekenleri en kısa yoldan öğrenmiş oluyorsunuz. Ekstra farklı bir kaynağa ya da farklı bir konu anlatımına bakmanıza gerek olmadığını size söyleyebilirim. O yüzden bu içerikler sizin işinizi çok rahat bir şekilde görecek. Şimdi ilk önce denkleme bakmak istiyorum. Glikoz var değil mi arkadaşlar? Glikozumuz var. Biz bunu ne, neye dönüştürüyoruz? Pürüvik asite dönüştürüyoruz. Bu olay neydi? Buradan iki yıldız arasındaki yer neydi? Glikoliz reaksiyonuydu. Bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşiyordu. O zaman bu reaksiyonda bakalım neler oluşuyor? iki N A D molekülü N A D H artı H'a dönüşüyor. Yani N A D H ikiye dönüşüyor. Burada N A D molekülü indirgenmiş oluyor. O zaman bütün canlılarda N A D molekülü ne yapar? İndirgenir. Aynı zamanda burada dört A T P molekülü üretiliyor ve başlangıçta glikozu aktifleştirmek için iki tanesini kullandığımızdan dolayı net kazanç iki A T P oluyor. Bu da bütün canlılarda yine ortak olarak gerçekleşiyor. Şimdi buradan sonraki reaksiyonlara bakalım. Neydi? Canlının türüne göre farklılık gösteriyordu. Mesela neye bakalım arkadaşlar? Pürüvik asitimiz var, üç karbonlu değil mi? En son bunu oluşturduk. Bu reaksiyondan karbondioksit çıkışı ile birlikte asetaldehit dediğimiz iki karbonlu bir molekül oluşuyorsa ve karbondioksit çıkıyorsa arkadaşlar diyeceğiz ki aa, bu etil alkol fermantasyonuna doğru ilerliyor. Çünkü hem asetaldehit molekülü var hem de açığa karbondioksit çıkmış. Daha sonra devam ediyoruz. Asetaldehitten de etil alkolü oluşturuyoruz. Yine gördüğünüz gibi etil alkolde iki karbonlu. Burada N A D molekülü ne oluyor? Yükseltgeniyor. Şimdi benim hani burada E T S olmadığı için arkadaşlar N A D H molekülünü gönderemiyorum E T S ile değil mi? Yani oksidatif fosforilasyonla A T P üretmek için gönderirdim ben normalde N A D molekülünü. Ancak burada E T S olmadığı için burada ürettiğim N A D molekülünü son tepkimede kullanılmak üzere gönderiyorum arkadaşlar, tamam mı?
Ekstra bunu bilmemiz sizin için yeterli olacaktır. O zaman etil alkol fermantasyonunda ne yapıyoruz? Baktığınızda N A D molekülünü yükseltgiyoruz. Sonrasında ilk önce indirgemiştik, sonra yükseltgedik. Yani etil alkol fermantasyonunda N A D molekülü hem indirgenir hem yükseltgenir diyeceksiniz. Karbondioksit çıkışı olur ve dört A T P üretilir. Ancak iki tanesi ne olur? Glikozu aktifleştirmek için harcandığından dolayı net kazancımız iki A T P olmuş olur. Bu reaksiyon hayvanlarda görülmez arkadaşlar. Dedik ya canlının türüne göre farklılık gösteriyor. Peki kimlerde görülür? Birçok bakteride, mayalarda, bazı bitki tohumlarında etil alkol fermantasyonu görülür arkadaşlar. Bu bilgileri de bizim karşımıza çıkabilecek bilgiler. Ne yaptık? Karbondioksit çıkışı yaptık. Bu nedenle ortam pH'ını düşürdük. Etil alkol fermantasyonunda da, laktik asit fermantasyonunda da ortam pH'ı düşer. Niye düştü? Karbondioksit arkadaşlar burada etkili oldu. Laktik asitte de laktik asit, yani zaten asit, o nedenle pH düşmüş olacak. pH düşerse asitlik ne olur? Artar. Bunu da unutmayalım. Reaksiyon başında üretilen N A D H molekülü son ürün evresindeki reaksiyona katılarak etil alkol üretilmesini sağlar. Zaten şurada gösterdik. Burayla ne yaptık? Başlangıçta indirgedik. Sonra ne yapacağız? Yükseltgeyeceğiz. Bu reaksiyon nerede gerçekleşir? Sitoplazmada gerçekleşir. Unutmuyoruz. Glikozu aktifleştirmek için ne yaptık? iki A T P harcadık. Bu nedenle dört A T P üretilmişti ama dörtten ikiyi çıkarırsak iki A T P net kazancımız olmuş oldu. Burada son indirgenen ürün nedir arkadaşlar? Asetaldehittir. Yani son indirgenen ürün dediği zaman oluşan son üründen bir önceki evreye bakacaktık. O zaman ne oldu? Asetaldehit olmuş oldu. Açığa çıkan son ürün nedir peki? Bakıyoruz, etil alkoldür. Etil alkol organik bir monomerdir arkadaşlar. Son ürün açığa çıkarken de kullanılan enzimin adı alkol dehidrogenezdir. O nedenle zaten farklı enzim kullanıldığı için arkadaşlar burada farklı son ürün oluşur diyoruz arkadaşlar. Gelin şimdi birlikte laktik asit fermantasyonumuza bakalım. Şimdi laktik asit fermantasyonumuzun denklemine bakalım. Şimdi glikoz molekülümüz var. Biz bunu neye dönüştürdük? Piruvata, yani pürüvik asite dönüştürdük. İki yıldız arasındaki olaya ne diyorduk? Glikoliz diyorduk. Bu bütün canlılarda ortaktı. Ne yapmıştık? N A D molekülünü ne yapıyorduk? İndirgiyorduk arkadaşlar. Daha sonra dört A T P üretiyorduk. Ancak iki tanesini glikozu aktifleştirmek için kullandığımızdan dolayı net kazancımız iki A T P olmuş oluyordu. Yani bu reaksiyon neydi arkadaşlar? Biraz önce de etil alkolde de söyledik. Bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşiyor ve burada kullanılan enzimler de bütün canlılarda ortaktır demiştik. Şimdi hatırlarsınız etil alkol fermantasyonunda pürüvik asitten sonra neye geçmiştik arkadaşlar? Asetaldehite geçmiştik. Ancak burada gördüğünüz gibi üç karbonlu başka bir molekülden üç karbonlu başka bir molekül olan laktik asite direkt geçtik değil mi? O zaman Diğerinden farkı ne? Bakın burada karbondioksit çıkışı olmadı. Yani karbon sayısında herhangi bir değişiklik olmadı arkadaşlar. Bu reaksiyonda N A D molekülü başta indirgenmişti. Burada da ne oldu? Yükseltgendi. Bu olayın sebebi neydi? Burada E T S olmadığı için buradaki N A D molekülü son reaksiyonun laktik asit oluşturmak için kullanılmak üzere gönderilmesini sağlıyordu arkadaşlar. Bu reaksiyon bitkilerde görülmez. Etil alkol fermantasyonu da hayvanlarda görülmüyordu arkadaşlar. Bakın bunlar bizim için önemli olan bilgilerden. Peki bu kimlerde görülüyor? Yoğurt bakterilerinde, oksijen yetersizliğinde, çizgili kaslarda ve olgun al yuvarlarda görülüyor arkadaşlar. Hani zaten şey diyoruz ya arkadaşlar, laktozsuz süt falan diyoruz ya, işte oradaki laktozdan buradan düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada son indirgenen ürün nedir arkadaşlar? Pürüvattır. Bakalım son indirgenen ürün, sondan bir önceki ürüne baktığımız zaman laktik asitten bir önceki ürün pürüvat yani pürüvik asittir. Burada da tüm evreler sitoplazmada olur. Açığa laktik asit çıktığı için ortam pH'ı düşer. Etil alkol fermantasyonunda karbondioksit çıktığı için düşüyordu. Burada yine glikozu aktifleştirmek için iki A T P harcadık. dört tane üretmiştik ancak iki tanesini harcadığımız için net kazancımız yine ne oldu? iki A T P olmuş oldu. Burada son ürün açığa çıkarken, son ürünümüz ne? Laktik asit. Son ürün açığa çıkarken kullanılan enzim de laktat dehidrogenez enzimidir arkadaşlar. Zaten bu enzim kullanıldığı için laktik asit oluşmuş oldu. Devam edelim arkadaşlar. Gelelim laktik asitle ilgili son bilmemiz gerekenlere. Şimdi laktik asit fermantasyonunun farkı. Neyden farkı? Etil alkol fermantasyonundan farkı arkadaşlar karbondioksit çıkışının olmamasıydı. Zaten laktik asit kaç karbonluydu? üç karbonluydu. Zaten buradan da karbon sayısının değişmediğinden karbondioksitin çıkmadığını görmüş olduk. Şimdi bizim vücudumuzda arkadaşlar mesela ne dedik? Çizgili kaslarımızda da laktik asit birikebilir dedik değil mi? Kas aktivitesi yapabiliriz. Yani yürüyebiliriz, koşabiliriz, spor yapabiliriz. Biz bunları artırırsak arkadaşlar bizim vücudumuzda, kaslarımızda laktik asit birikir. Laktik asitimiz kan damarlarımız ile beynimize taşınır. Arkadaşlar laktik asitin olayı beyindeki ağrı, uyku ve yorgunluk merkezini uyarmaktır. Yani benim hücrelerimde laktik asit birikirse, bu biriken laktik asit de beynime taşınırsa, mesela çok yorulduğumda uykumun gelmesinin sebebinin bu olduğunu ya da vücudumun bazen ağrılar çektiğini bu şekilde açıklayabilirim arkadaşlar. Mesela bu hep devam edecek bir reaksiyon mu peki? Yani benim vücudum sürekli mi ağrı çekecek, sürekli mi uyku modunda geçecek? Hayır tabii ki. Bu ne zaman düzelecek? Vücudum dinlendiğinde, yeterli oksijen sağlandığında laktik asit karaciğere taşınır arkadaşlar. Karaciğerdeki tepkimelerle de pürüvata ve glikoza dönüştürülür.
Buna Cori döngüsü deniyor. Yani bir döngü arkadaşlar bu. Yani benim vücudumun sürekli ağrılı olmaması, sürekli uyku modunda olmamamın sebebi bu. Yani benim vücudumda atıyorum hücrem var. Hücremde laktik asit birikti, tamam mı? Bu biriki birikti ve uykuma getirdi, tamam mı? Uyku olmasına sebep oldu. Daha sonra ne yapıyorum ben? Yeterli oksijen alırsam ve dinlenirsem bu laktik asit karaciğere gönderilerek benim hücremin yeniden eski haline gelmesini sağlıyor. Bu olaya ne diyoruz? Cori döngüsü diyoruz. Dönüşüm ile oluşan pürüvat oksijenli solunumda tüketilirken glikozun fazlası karaciğerde de depo edilir. Zaten hani şu pürüvata ve glikoza dönüştürülür dedik ya. İşte buradaki pürüvat nereye katılıyor arkadaşlar? Oksijenli solunuma. Glikoz ise karaciğerde depo ediliyor glikojen şeklinde. Kaslarda oluşan laktik asit kas yorgunluğuna ve sertliğe neden olur. Ölüm katılığı dediğimiz rigor mortis olayı da laktik asit fermantasyonu sayesinde gerçekleşen bir olaydır. Son olarak arkadaşlar laktik asit ve etil alkol fermantasyonunun farklarını bir bakalım. Bu da yine karşımıza gelebilir. Etil alkol fermantasyonu kimlerde görülmüyordu arkadaşlar? Hayvanlarda görülmüyordu. Laktik asit fermantasyonu da bitkilerde görülmüyordu. Peki kimlerde görüleceğine bakacak olursak bakteri, mantar ve bazı bitki tohumlarında etil alkol fermantasyonu gerçekleşirken yoğurt bakterilerinde, oksijen yetersizliğinde çizgili kaslarda ve olgun al yuvarlarda gerçekleşen olaya da laktik asit fermantasyonu diyebiliriz. Etil alkol fermantasyonu için daha çok bitkisel kaynaklı, laktik asit fermantasyonu için de daha çok hayvansal kaynaklı diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi etil alkol fermantasyonunda oluşan son ürünümüz neydi? Etil alkoldü değil mi? Ondan bir önceki ürün asetaldehitti. Ben zaten son indirgenen ürünü bakmak için ne yapıyordum? Sondan bir öncekine bakıyordum. Asetaldehit olduğunu görmüş olduk. Asetaldehit kaç karbonluydu? iki karbonluydu. Laktik asit fermantasyonunda son ürün laktik asitti. Ondan bir önceki ürün piruvat olduğu için buradaki son indirgenen ürünün de piruvat olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Etil alkol fermantasyonunda ara ürün oluşur mu? Oluşur. Nedir bu ara ürünler? iki karbonlu asetaldehit ve karbondioksittir. Yani ara ürün olarak organik ve inorganik ara ürünler oluşur diyebiliriz arkadaşlar. Peki laktik asit fermantasyonunda herhangi bir ara ürün var mıydı? Piruvattan sonra direkt neyi oluşturdum? Laktik asit oluşturdum. O yüzden ara ürün oluşumu gerçekleşmedi. Oluşan son ürünümüz yani etil alkolümüz kaç karbonlu? iki karbonlu. Peki laktik asitimiz üç karbonludur diyebiliriz. Burada hem organik yani asetaldehit hem de inorganik karbondioksit maddeler oluştu. Bunlar son üründe diyebilirsiniz arkadaşlar. Oluşum sonrası gerçekleşmiş olduğu için. E, laktik asit fermantasyonunda da sadece laktik asit olarak son ürün oluşur diyebiliriz arkadaşlar.
Bu iki reaksiyona da baktığımız zaman hem etil alkol fermantasyonunda hem de laktik asit fermantasyonunda glikoliz evresi ortaktı değil mi arkadaşlar? Bu nedenle ortak olduğu için glikoliz evresinde kullanılan enzimler de neydi? Ortaktı. Ancak arkadaşlar piruvattan sonra kullanılan enzimler farklı olduğu için farklı son ürünler oluştuğunu da kesinlikle unutmamanız gereken bilgiler arasında kaydedin arkadaşlar. Evet sevgili gençler, fermantasyon ile alakalı bilgilerin olduğu zihin haritası ile birlikte hücresel solunumu da burada bitirmiş olduk. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizin de yapmamı istediğiniz konular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.